Merhaba, bu videoda Bono yetişkin bornoz kalıbının iki modelinden biri olan şal yaka modelinin dikimini detaylı anlatacağım. Kalıpları A0 yani ozalit ya da A4 formatında çıktı alırken ölçü karesinin bir kenarının tam 5 santim çıktığına dikkat edin ki tam ölçeğinde çıksın. Ölçü karesinde sorun yoksa çıktı alıp en dış sınırlarından kalıpları keserek kullanıma hazır hale getirelim. Şal yaka kalıbını kapşonlu kalıba sonradan eklediğim için ek olarak 12 numaralı bir kalıp hazırladım. Ön bedeni klapa kalıbındaki boyalı kısmın üstüne çizgiler denk gelecek şekilde yerleştirerek şal yaka ön beden kalıbını oluşturuyoruz. Klapa kalıbını da tek kullanarak klapa kesimini yapacağız. Kalıplar üçlü seri bedenler halindedir. İstediğiniz bedeni çalışmak için eğimli yüzeylere sık aralıklarla, eğimsiz yüzeylere ise seyrek aralıklarla çıtlar atarak ve tersine katlama yaparak kalıbı istediğiniz bedene bu şekilde getirebilirsiniz. Kalıbın üstüne milaş ya da aydinger kağıdı yerleştirip kopyasını da alabilirsiniz. Benim gibi sadece kendiniz için dikiyorsanız istediğiniz bedenin sınırlarından keserek kalıbı kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Ben burada 40-42 beden kalıbını kullanmak istediğim için orta çizgilerden bu şekilde keserek kalıplarımı hazırlıyorum. Tüm kalıpları hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Sabahlık örneği olarak kapşonlu modelden pembe ve beyaz polar kumaşlar kullanarak sabahlık diktim. Kapşonlu modelin detaylı dikimini çocuk bornoz kalıbı üzerinden bir önceki videoda gösterdiğim için bu videoda kapşonlu modelin dikimini değil sadece sonucunu gösteriyorum. Bu şekilde kapşonlu bir sabahlık dikebilirsiniz. Su çeken pamuk içerikli herhangi bir kumaş ile de bornoz dikebilirsiniz. En güzel kumaşlar bu şekilde havlu ya da 4 kat olan müslin kumaşlardır. Ben bu videoda göstermek için şal yaka modeli beyaz ve gri tonlarında havlu kumaşlar ile dikeceğim. İlk olarak ana beden rengimizi seçtiğimiz ana kumaşımız üzerine kalıpların yerleşimini yapalım. 12 numaralı klapa kalıbının üstüne 1 numaralı ön beden kalıbını boyalı kısmın üstüne çizgiler denk gelecek şekilde yerleştirip şal yaka ön beden kalıbımızı oluşturalım. Denk gelen çizgilerden kalıbı birkaç yerden bantlayalım. Burada uhu ile yapıştırma yapmayalım çünkü aynı ön beden kalıbıyla kapşonlu model de dikebiliriz ve aynı 12 numaralı kalıpla klapa kesimi de yapacağız. Ana kumaştan kesilecek kalıpları düz boy çizgilerine dikkat ederek kumaşa iğneleyelim ve 1 santim pay vererek biçkisini yapalım. Denklik çıtlarının hepsini makasın ucuyla yarım santim olarak kumaşa aktarmayı unutmayalım.
Etek ucu ve kol ucu dikimlerinden önce prova öneririm. Prova yapmayacaksanız standart ölçülerde dikim yapabilirsiniz elbette. Uzatmak ya da kısaltmak isterseniz ön ve arka beden kalıpları üzerinden ve klapa kalıbı üzerinden etek boyunu istediğiniz ölçüde uzatabilir ya da kısaltabilirsiniz. Ve yeni etek çıtı etek ucundan 4 santim yukarıda bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ben kalıbın boyunu uzatmadan mevcut sınırında 1 santim pay vererek kesim yapıyorum. Ana kumaştan kesilecek olan diğer parçaları da kestikten sonra üzerinde farklı renkte dikimi önerilir yazan ikinci aynı türde kumaşı önümüze alalım ve klapa, kol ucu, cep üst gibi detay kalıplarını yerleştirip 1 santim paylı olarak biçkilerini yapalım. Dikime öncelikle ön bedendeki detay olan cep dikimleriyle başlıyoruz. Cep üst parçaları yüzü dışta olacak şekilde katlayıp cep alt parçasının üst kenarına iğneleyelim ve iki aşamalı olarak dikelim. Birinci aşama 1 santim dikiş payından düz dikiş ile dikmektir. İkinci aşama ise overlock dikiş ile dikiş payını 6 milimden temizlemektir. Polar ve havlu gibi hacimli ve tülermeye müsait kumaşlar kullanacağımız için overlock makinesi ile ikinci aşama dikişi oldukça önemlidir ve en sağlıklı sonucu verir. Overlock sonrası dikiş payını büyük parçaya doğru yatırıp yarım santimden kumaşın düzünden düz dikiş ile sabitleme dikişi yaparak cebi tamamlayalım. Cepleri havlu kumaştan dikeceksem telalama işlemi yapmıyorum. Fakat müslin, polar gibi esneyip formu bozabilen kumaşlardan dikimi yapacaksam telalamalarını yapıyorum. Yapılmasını da öneriyorum. Bu pembe kumaştan diktiğim sabahlıkta beyazla diktiğim parçaları telalayıp sonra dikimlerini yaptım. Çünkü polar kumaş esnemeye ve bozulmaya çok müsaittir. Cebi ön bedenin yan kenarındaki cep çıtlarına denk getirerek yerleştirelim. Ve içte kalan iki kenarını 1 santim dikiş payından katlayarak beden üzerine iğneleyelim. Beden üzerinde iki sıra halinde gösterildiği gibi dikelim. Yan kenarı ise 3 milimden düz dikişle bedene sabitleyelim. Dikim sonrası bu şekilde görünür. Cep dikimlerini tamamladığımız ön bedenleri yüzleri yukarı bakacak şekilde yerleştirip üstüne arka bedeni yüzü yüzünde yerleştirelim. Omuzları denk getirerek iğneleyelim ve iki aşamalı olarak omuz dikişlerini dikelim. Dikim sonrası dikiş payını arka bedene doğru yatırıp kumaşın düzünden yarım santimden dikelim.
Omuzlardan sonra yaka dikimi için yüzü yüzünde şal yaka arka orta kenarını bu şekilde iğneleyelim ve düz dikişle dikelim. Payları iki yana açıp bu şekilde önümüze aldığımızda açıklık kalan iki kenarın eşit olduğunu göreceğiz. İki kenarı yüzü yüzünde birleştirerek iğneleyelim ve 1 santim dikiş payından dikelim. Klapa kalıbında da aynı şekilde şal yaka arka orta kenarından parçaları yüzü yüzünde birleştirip 1 santim dikiş payından dikelim. Klapa iç kenarını overlock çekerek temizleyelim. Overlock sonrası tersi yukarı bakacak şekilde klapayı bu şekilde düz bir yüzeye yerleştirelim. Bedenin yaka kısmını da yüzü yukarı bakacak şekilde önümüze yerleştirelim. Arka orta dikişler birbirine denk gelecek şekilde klapayı bedenin yakasının üstüne yüzü yüzünde yerleştirelim. Yaka dış kenarlarını çıtları denk getirerek etek ucuna kadar boylu boyunca iğneleyelim. İğnelediğimiz kenarı 1 santim dikiş payından dikelim. Dikim sonrası klapanın dikiş payını dikkatle inceltelim ve burada dikim tamamlandıktan sonra aşamalı bir geçiş olmasını sağlayalım bu şekilde. Klapa dikiş payını azalttıktan sonra bedenin dikiş paylarını da 5 milimlik çıtlar atarak eğimli kısmın rahat dönmesini sağlayalım. Burada eğimin arttığı noktalarda çıtları da sıklaştırmayı unutmayalım. Tüm bu işlemler sonrasında yakayı düzüne çevirelim. Şal yakada klapa kısmı dışa döneceği için iğnelemeler yaparken yakadan bele kadar olan kısımda klapayı yarım santim kadar bedenin üzerine döndürelim ve bu şekilde iğneleme yapalım. Bu kalın bir kumaş olduğu için yarım santim kadar yapıyoruz. İnce bir kumaştan dikiyorsak 2-3 milim kadar öne döndürmemiz yeterlidir. Beden tarafından baktığımızda bu şekilde klapa kumaşını görürsünüz. Fakat klapa tarafından baktığınızda beden kumaşını göremezsiniz bu şekilde iğnelemede. Bunu denklik 4 yazan çıta kadar bu şekilde iğneleyelim. Yani yakadan bele kadar yakanın eğimli olduğu yüzeye yapıyoruz bunu. Denklik 4 çıtından aşağıya klapa düz iner. Düz indiği yerlerde iki tarafı birbirinin üstüne bindirmeden tam sınırda tutarak iğneleyelim. Etek ucunda ince kıvırma istiyorsanız 4 santimden değil de 1 santimden de etek ucu dikişini yapabilirsiniz. Kalıba sadık kalacaksanız etek ucundan yani 4 santimden etek ucunu bu şekilde dikin.
Ve dikiş payını üçgen şekilde kesin. Sonrasında sadece klapanın dikiş payını 1 santim kalacak şekilde üçgen şekilde kesin. Düz çevirip kontrol edin ve iğneleyin. Tüm yaka hattını hassas katlama yaptığımız için teyelleyerek dikimi hazır hale getirelim. Bu aşamada yakanın döndüğü bel üstü kısma geldiğinizde teyeli beden üzerinden yapalım ki alttaki klapa kumaşını görerek teyelleme yapalım. Teyel sonrasında yarım santimden ön hat boyunca dikimi yapabiliriz. Dikim sonrası yaka hattı bu şekilde görünür. Yaka omuz klapa bitiş dikişini askı dikmeden yapmak için klapanın köşelerine bu şekilde 8 milimlik çıtlar atın. Payı dikiş payının üstüne 1 santim katlayarak üç kenardan iğneleyip dikim yapın. Dikim sonrasında bu şekilde görünür. Askı dikerek yaka bitişi yapmak için ise kemer köprüsü askı kalıbından kestiğimiz parçayı önce ortalara sonra içe doğru biye şeklinde katladıktan sonra iki kenarından dikerek hazırlayalım. Askı için 12-15 santim istediğiniz ebatta ayarlayabilirsiniz. Ben 15 santim yapıyorum.
Askıyı bu şekilde tutarak ikiye katlayalım. Ben burada söküp tekrar dikim gösterdiğim için sanki üstünü dikmişim gibi görünüyor. Fakat öncelikle askıyı bu şekilde bedene yerleştirip yarım santim dikiş payından dikelim. Sonrasında klapayı bedenin üstüne yatırıp üstten ikinci kez düz dikişle dikelim. Üç kenarı dikerken burada diktiğimiz askı tüm bornozun ağırlığını taşıyacağı için iki aşamalı dikmek oldukça önemli. Lütfen sadece üstüne katlayıp üstten bir tane dikiş yapmayın. Hatta burayı dikerken birkaç kez sağlamlaştırma yapmanızı da öneririm.
Ve üç kenarın dikimini yapalım. Askıyı diktiğimizde de bu şekilde görünür. Kol dikimine geçelim. Beden ve kolun ön kol çıtları birbirini bulacak şekilde, düz yüzeyleri yukarı bakacak şekilde önümüze yerleştirelim. Kolu bedenin üstüne yüzü yüzünde yerleştirip omuz, ön kol ve kol evinin tamamını iğneleyip iki aşamalı olarak dikelim.
Dikim sonrası dikiş payını büyük parçaya yani bedene doğru yatırıp üstten yarım santimden dikelim. İçe doğru çevirip önce kol altlarından, kol uçlarından, beden yan dikiş çıtlarından denk getirerek iğneleyelim. Tüm kol ve beden yan dikişini iki aşamalı olarak dikelim. Bedeni düzüne çevirelim. Beden etek ucunu overlock ile temizleyelim. İnce bir kumaştan çalışacaksanız overlock yapmadan burayı 1 santimden katlayarak da etek ucu bitişini yapabilirsiniz. Overlock sonrası klapanın bedene sabitlemesini yapacağız. Klapanın içe dönmemesi için, içte oynamaması için klapayı bedene, overlock çektiğimiz iç kenarını elimizle düzelterek bu şekilde iğneleyelim. Etek ucunu tüm kenarlardan 4 santim paydan katlayalım ve onu da iğneleyelim. Etek ucundan başlayarak klapa iç kenarına dolaşacak şekilde telleme yapalım. Tellediğimiz yüzeyi düzünden omuzdan başlayarak tüm çevreyi dolaşıp yine omuzda bitecek şekilde dikelim. Bu dikim sonrasında yaka ve etek ucu dikimini tamamladık. Kol ucu dikimine geçelim. Kol ucuna dikilecek olan parçayı bu şekilde katlayıp düz dikişle 1 santimden dikelim. Yüzü dışta olacak şekilde tekrar bu şekilde katlayıp dört kenarından iğneleyelim.
Yan dikişler denk gelecek şekilde yerleştirip sık iğne yapalım ve iki aşamalı olarak dikelim. Dikiş payını bedene doğru yatırıp üstten yarım santim sabitleme dikişi yapalım. Kemer kuşak dikimi için kumaş katında kestiğimiz parçayı yüzü içte kalacak şekilde katlayıp 10-15 santim açıklık dışındaki diğer kenarlarını dikelim ve düzüne çevirelim. Ben burada farklı bir kemer dikimi de göstermek istiyorum. İki renkli bir kemeriniz, kuşağınız olsun isterseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Ben kumaşım yetmediği için bu şekilde çalıştım. Fakat bunu da göstermek isterim. Kalıbı kumaş katında değil de iki ayrı kumaştan birer adet keselim. İkisini de ortadan bu şekilde ikiye ayıralım. Kestiğimiz iki parçayı öncelikle birbirine dikelim. Dikim sonrası kemerleri bu şekilde yüzü yüzünde yerleştirip 10-15 santim açıklık bırakacak şekilde tüm kenarlarından dikdörtgen şekilde dikelim. Köşeleri üçgen şekilde kesip rahatlatarak kemeri kalem ya da bir makas yardımıyla düzüne çevirelim. Açıklığı iğneledikten sonra tüm kemerin çevresini dolaşacak şekilde yarım santimden üstten sabitleme dikişini yapalım ve iki renkli kemerimizi hazırlamış olalım. Son olarak kemer köprüsünü dikerek bornoz ya da sabahlığı tamamlıyoruz. Kalıbı yerleştirip kemer köprüsü çıtının işaretini alıyorum. Ve köprüleri bu şekilde yerleştirmek için üst tarafından çıtı ortalayarak dikiyorum. İlk dikişi içten yaptıktan sonra ikinci dikişi üstten yapacağız. Bu şekilde önce içten bir tarafını dikelim. Sonra üstten ikinci tarafını dikerek kemer köprümüzü tamamlayalım.
Şal yaka modelin tüm dikim aşamalarını tamamladık. Kemeri kemer köprüsünden geçirerek modeli tamamlayalım. Bu kalıpla 38 bedenden 58 bedene kadar hem erkek hem kadınlar için sabahlık ya da bornoz dikebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kalıbı dikenbiri.com'dan videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Dikmek isteyen herkese keyifli dikişler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.